Kadın baya baya el attı mekana. Gazi'nin çehresini değiştiriyor baksana.
Gösterme bana. Ne yapıyorsa yapsın.
Sen neden hiç ilgilenmiyorsun Mesut, merak etmiyor musun?
Etmiyorum. Ne hali varsa görsün. Tunç oralarda işte, tamam.
Gidip bakmayız diyorsun yani.
Yok. İşim olmaz bizim günümde.
Boşuz yani bugün. Biz bizeyiz. Rahatız.
Evet. İyi değil mi böyle?
Ya iyi ne demek ya? Çok iyi bence. Şahane.
Değil mi? Bence de baş başa böyle ha?
Hmm.
Evde.
Oh, öyle değil mi? Garip. Ne zamandır diyorum böyle fırsat bulup yapamadıklarımız var seninle.
Evet.
Ha?
Evet.
Haksız mıyım?
Yapamıyoruz evet.
Hmm?
Vallahi bal damlıyor ağzından ha. Vallahi oh be.
Canım benim ya. Oh. Sen heyecanlandın mı? Oo. <laughs>
Yani ister istemez biraz.
Ha. Sorma sorma, bende de var.
Hadi ya. Ne güzelmiş.
İlk kez adam akıllı yerleşeceğiz.
Yerleşelim.
Yazlık kışlık yapacağım.
Yazlık kışlık.
Evet, evet. Bütün dolapları indireceğiz, kaldıracağız.
İndireceğiz, kaldıracağız.
Evet.
İndireceğiz, kaldıracağız dolapları.
Hı hı, evet.
Ha.
Yani araya bir sürü mesele girdi, o işlere bir türlü sıra gelmedi. Hem sen de diyorum böyle evdesin madem, bana yardım edersin.
Tabii. Tabii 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 ne demek? Biz ne için varız ya? Ben indirip kaldırmak için varım, evet.
Aslansın sen, aslansın.
Evet.
Aslan kocam benim. Oh, sen acele etme, kahvaltını bitir sonra gelirsin, tamam mı?
Tamam, tamam.
Havalar güzelleşti ama akşamları serin tabii. Bir iki açık hava sobası sipariş ettim gazlı. Yarına burada olacak. Bu eski masaları da düzene sokuyoruz. Hem daha ekonomik olur. Şu dolabı da halletmemiz lazım. Önünü falan kapatırız.
Güzel, yani belli basbayağı değişecek burası.
Sen ne diyorsun baba?
Odun.
Efendim?
Canım.
Ne oluyor baba?
Soba demedim mi gazlı mazlı dışarıda? İçeride şurada odun sobası var. Neyine yetmez yani? Değil mi? Bana bak. Tokmak kafa. Sen bu masraflara ortak mısın? Ben değilim çünkü. Kendi harcasın.
Yok. Sedef Hanım'ın kendi yatırım bütçesinden karşılanıyor hepsi.
Tabii tabii merak etmeyin. Benim sizden ortak olarak başka ricalarım var. Maddi değil.
Nasıl? Ne gibi ricalar?
Şimdi mekanımız çok güzel. Daha da güzel olacak. Manzaramız zaten yıkılıyor, şahane. Ama ismimiz...
Neyimiz?
Mekanımızın ismi diyorum. Gazi. Çok mu basit, sıradan? Hatta affedersiniz banal.
Bir dakika, ben doğru mu anladım? Siz mekanın ismini değiştirmeyi mi teklif ediyorsunuz?
Yani düşünmez miyiz bunu da? Ben bir iki tane alternatif çalıştım. Asıl ismine de sadık kalacak. Onu anımsatacak şekilde.
Nasıl yani? Anımsatmak derken?
Legazi mesela. Biraz İtalyan, biraz Fransız hava verecek şekilde. Ya da Gazimo.
Gazino gibi mi yani?
Yok, biz isim işine hiç girmeyelim.
Ama neden? Daha Mesut Bey fikrini söylemedi.
Söyledi o söyledi. Siz anlamadınız, biz anladık ama.
Ne dedi? Hayır ben buradayım, hiçbir şey duymadım da.
Vallahi şöyle bir şeyler dedi. Eğer yanlışım varsa sen düzelt canım beni. Anayasanın ilk 3 maddesi gibi düşünün. Gazi'nin ismi değiştirilemez. Değiştirilmesi teklif dahi edilemez.
Böyle mi dedi?
Evet. Ayrıca da siz ne yapıyorsanız yapın. Beni karıştırmayın. Ama mekanın ayarlarını da bozmayın dedi. Size kolay gelsin Sedef Hanım. Siz bir şey olursa gerekirse ararsınız. Hiç çekinmeyin, tamam mı?
Ama konuşuyorduk. Nereye gidiyorsunuz hemen? Ama aşk olsun. Zaten ben geldiğimden beri herkes ayağını kesti mekandan. Siz de kaçıyorsunuz.
Gelirler gelirler, siz merak etmeyin.